Marsis'i kullanabilmek için minimum sistem gereksinimi nasıl olmalıdır? Marsis bilgisayar kasası üzerinde çalışan masaüstü programıdır. Bu sebeple çalışırken bilgisayarınızın kaynaklarını kullanır. Bilgisayarınızın RAM'i, işlemcisi, hard diski, ekran kartı yetersiz kalırsa bilgisayarınız kasmak zorunda kalır, bu da Marsis'e yansır. Kullanacağınız bilgisayarda minimum 4 GB RAM olmalıdır. Fakat tavsiye ettiğimiz 8 GB RAM miktarıdır. RAM bellek, bilgisayarın geçici belleğidir. Çalışma hızını ve performansını etkileyen önemli bir bileşendir. Atom, Celeron gibi ağır çalışan eski nesil işlemcileri ya da tek veya çift çekirdekli bilgisayarlarda kullanılmasını kesinlikle tavsiye etmiyoruz. Windows yüklü olan laptop, masaüstü, dokunmatik ekran veya all-in-one bilgisayarlarda kullanabilirsiniz fakat tavsiyemiz kesinlikle Windows 10 veya 11 işletim sisteminde kullanmanızdır. Çünkü Microsoft Windows 7 ve 8 desteğini sonlandırdı. Bu işletim sistemleri zaman içinde uygulamaları çalıştıramayacak, yapı uyumsuzlukları yaşanacak. Bilgisayar kaynaklarının teknik anlamdaki yeterliliği doğrudan program deneyimini etkilemektedir. Sıradaki videomuzda görüşmek üzere.